Evet sevgili izleyenlerimiz, yeniden sizlerle tekrardan beraber olmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bugün sizlere Akseki'nin Sarıhacılar Mahallesi'nden sesleneceğiz inşallah. Güzel bir video olması temenni ediyoruz. Bugün size Sarıhacılar Mahallesi'ni tanıtmaya çalışacağız. İyi seyirler diliyoruz. Muhtarımızla ve e, köyün delikanlılarından biriyle beraberiz. Öncelikle muhtarımızı bir tanıyalım. Akabinde e, delikanlıyı da tanıyacağız. Muhtarım, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bizleri de kırmadığınız için teşekkür ediyoruz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Ee, Antalya Akseki Sarıhacılar e, Mahalle Muhtarı Mehmet Yıldırım.
Memnun olduk muhtarım.
Ee, biz de çok memnun olduk. Teşekkürler. Kök boyasıyla boyanmış.
Evet.
Ee, hiç beton ev girmemiş Sarıhacılar'a köye.
Düğmeli evleriyle meşhur.
Aynen düğmeli evleriyle göç yolu, kervan yolu e, şu anda tadilattan çıktı.
Evet. Evet.
E, biraz da eksiklerimiz var.
Evet.
Onlar gelecek. E, karşıda eski tulumba var, su tulumbası.
Evet, şöyle kameramızı da çevirelim. Ee, özellikle bunu ilk defa görüyoruz. Gittiğimiz yerlerde böyle bir şey yok.
Evet, bu e, Akseki'de bir tane daha bir köyde vardı. O çalındı.
Evet.
E, şu anda aynen aktif değil ama süs olarak e, gelen turistlere, turlara, gelen e, dışarıdan gelen kişilere gösteriliyor.
Muhafaza ediliyor burada. Evet. Şöyle soralım muhtarım. Buranın nüfusu şu anda e, belli değil mi? Ve e, haliyle göç veriyor mu burası?
Tabii ki evet. Çok köyde duran yok, kalan yok, yaşayan yok. Bir iş imkanı, bir e, gelir olmadığı için çok köyümüzde ikamet eden kalan yok.
Anladım. Kısıtlı olduğu için. Anladım. E, burada genelde nelerle uğraşılıyor turizm haricinde? Var mı herhangi bir uğraş? Hayvancılıkta veya çok az.
Çok az. Yani insanın e, kendi evinde, kendi ahırında e, bakmış olduğu beş on malı var.
Kendine yetecek kadar yani.
Aynen. E, çok kalabalık köy değil zaten. Çok bir insanımız yok.
Evet.
Dediğimiz gibi çok bir iş imkanı olmadığı için e, dışarıya hep göç veriyor.
Haliyle. Şimdi şöyle soralım muhtarım. Ee, burada haliyle e, e, yabancı turistler, yerli turistler geliyor. Genelde nereden geliyorlar yabancı turist olarak?
Her bölgeden var.
Her bölgeden var.
Her bölgeden var. E,
Ben özellikle okuduğum kadarıyla Almanya diye biliyorum. Genelde yoğun olarak.
Yani tabii tabii yurt dışından tabii ki Rus'tur, Alman'dır e, çok. Türk turiste çok katılım oluyor. Onlar da çok geliyor. Yani göç yolunu, kervan yolunu, camimizi e, yani boş kalmıyor. Şu anda filan üç dört otobüs var köyümüzde.
Şimdi e, izleyenlerimiz bize e, özellikle soracaktır. Şöyle soralım. E, Sarıhacılara geldiği zaman ilk önce görmesi gereken yer cami mi diyoruz?
Tabii ki öncelikle cami. Tabii bunun yanı sıra e, göç yollarımız var, e, kervan yollarımız var.
Evet. Yürüyüş yolları var.
E, Eskiden e, burada Akseki'de pazar kurulmazken burada pazar kurulurmuş.
Evet. Tarihi bir yer.
Yani burada bir yani e, kervanlar, e, pazarlar burada kurulurmuş.
Hı.
Takaslar burada yapılırmış. Yani çok e, güçlü eskiden kalma güçlü bir köy ama dediğimiz gibi iş imkanı e, olmadığı için maalesef kimseyi tutamıyoruz.
Evet. İnşallah eskisi gibi yeniden canlanır.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Turizm e, daha da yoğunlaşır inşallah. Teşekkür ediyoruz muhtarım verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
E, burada delikanlımız da var. Onu bir tanıyalım kendisini.
Merhaba.
Merhaba delikanlı, hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk. İsmim Mustafa İlhan. Soyadım Uzun.
Memnun olduk.
Bu köyde oturuyorum.
Evet.
Akseki'de Anadolu Lisesi'nde okuyorum.
Evet, e, ne olmak istiyorsun ileride?
Orman mühendisi düşünüyorum.
Yani olması gereken tabii ki haliyle. Evet paşam, özellikle söylediler muhtarım da kendisi de anlattı da. E, burayla ilgili bilgiler sende e, hazine boyutunda.
Hı hı.
Senden dinlemek isteriz.
Evet, köyün tarihinden başlayayım.
Tabii ki.
Bu köy Selçuklular zamanında kurulmuş sekiz yüz yıllık bir yerleşim yeridir. Ee, Alanya ile Konya'yı birbirine bağlayan kervan yolu var bu köyde. Onun büyük bir bölümü bu köyün üzerinden geçiyor.
Eskiden işte kervanlar geçerken burada han adı verilen konaklama yerinde bir gece ya da iki gece kalıyorlar. Bu kalma süreci ilerleyince zamanla beraber, ticaretle beraber bu köy kurulmaya başlıyor. bin dokuz yüz yıllara kadar burada yüz altmış yüz yetmiş dolu haneye kadar ulaşıyor. Ortalama altı yüz yedi yüz kişi.
Evet.
O zamanlar burada işte medrese, ilkokulu, sağlık ocakları, kervansaraylar, birçok evin altında dükkanlar falan bulunuyordu. Civar köylerden buraya alışveriş yapmak için gelenler bile oluyordu. Sonra bin dokuz yüz yıllardan sonra bu tekerlekli arabalar çıkıyor. Tekerlekli arabalar çıktığı için burada kervanlar bu kervan yolundan geçmemeye başlıyorlar. Daha az geçmeye başlıyorlar. Ve burada yaşayan insanlar da burada geçim kaynağını gideremedikleri için ticareti de başka yerde aramak için İzmir, İstanbul, genellikle de Eskişehir gibi büyük illere göç ediyorlar. Buradaki evler de bakımsızlıktan yıkılıyor.
Evet.
Şu anda on üç on dört kişi yaşıyor toplamda.
on üç on dört kişi.
on üç on dört kişi yaşıyor.
O zaman biz de söyleyelim. Ee, herkes buraya çıksın çıksın gelsin. Buranın e, havasına, özellikle havasından ve tarihi dokusundan istifade etsin diyelim.
Evet.
Doğru mu?
Hı hı. Camiden bahsedeyim. Cami e, bu bölgenin en eski ahşap camisi. altı yüz elli yıllık bir cami. E, burada içerisinde olan iç özelliklerinden bahsedeyim. Genelde birçok ahşabı e, bu köyde bulunan katran diye bir ağaç var. Bir diğer adıyla da sedir ağacı. İçindeki bütün birçok ahşabı o dediğim katran ağacından yapılıyor.
Evet.
Genelde hep onlardan kullanılıyor.
Tabii haliyle buranın ağaçlar olduğu için.
Evet, kullanılmasının sebebi de özelliği de e, uzun yıllar dayanıklı kalıyor. İçine öyle kurt böcek bir şey girip çürütmemesini sağlıyor.
Evet.
O özellik de sağlam olduğu için kul aynen ondan kullanıyorlar.
En dayanıklı olduğu için değil mi?
E, caminin iç özelliklerinden bahsedeyim. E, duvarda gördüğünüz şurada küçük delikler var.
Evet.
Toplamda caminin içinde otuz iki tane falan bulunuyor içinde. Bu deliklerin özelliği içerideki sesin akustiğini sağlıyor. E, aynen.
Ekosistem sağlıyor yani. Aynen.
Eskiden camilerde hoparlör sistemi olmadığı için insanlar sesini daha net, daha yankılı duyurabilmek için camide bu deliklerin içerisine küçük delikli küpler yerleştiriyorlar yan yana. Sonra ortası boşluk kalıyor. Sıvayla kapattıktan sonra bir delik açıyorlar.
Evet.
Ve o içerideki ses dalgaları o delikten çıkınca içerideki sesin daha net, daha yankılı olması sağlanıyor.
Şöyle araya gireceğim. Aynı şekilde muhtarım, ben size de söylemiş olayım. Aynı şekilde bizim e, Beyşehir'in altında bir tarihi cami var. Aşağı yukarı aynı şekilde e, uzun yıllar bir tarihçesi var. Aynı sistemi orada da uygulamışlar.
Evet, gidiyorum, ziyaret ediyorum.
Evet, aynı sistemi orada da uygulamışlar.
Orada çok
E, sen söyleyince aklıma geldi, onu da araya sıkıştırmış olalım. Evet, devam edebilirsin.
E, mihraptan bahsedeyim. Mihrap da e, gene az önceki bahsettiğim katran ağacıyla yapılıyor.
Tabii ki.
Yapan marangoz üst bölümünü tek parça bir katran ağacından yapıyor. Yani yekpare bir şekilde.
Evet.
Üstündeki boyalar da bu köydeki e, çeşitli ağaçların orijinal kök boyaları.
Evet.
Caminin yapılacağı zamanda, tarihte falan yapılıyor bu mihrapta. O zamandan bu zamana kadar solmadan kalıyor kök boyası olduğu için.
Doğal haliyle duruyor.
Aynen. Kök boyası olduğu için solmadan, dökülmeden kalıyor.
Şimdi teşekkür ediyoruz verdiğin bilgilerden dolayı. Muhtarım şöyle soralım. Bunun e, muhafazası e, herhangi bir güvenlik sistemi var mı? Bozulmama anlamında atıyorum e, Tahribata uğratma gibi bir durumlar oluyor mu? Hani bazı yerde muhafaza ediliyor, dokunmalarını engelliyor, flashla çekimler engelleniyor ya. Ben o yüzden aklıma geldi.
Yok, şu anda öyle bir e, ön, ön çalışma, ön bir şey yok.
Herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor.
E, vakıflardan, Turizm Kültür Bakanlığı'ndan geldi. Bunlar tadilatı yapıldı, onarımı yapıldı, bakımı yapıldı.
Evet.
E, şu anda bir herhangi öyle bir şeye ihtiyaç yok.
Eyvallah. Çok, çok teşekkür ediyorum muhtarım.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenlerimiz, devam ediyoruz. Sevgili izleyenlerimiz, Sarıhacılar Mahallesi'nde çekimlerimiz burada son buldu. Yeni yerlerde, yeni videolarda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın.